İmralı'ya bilet alanlara, evet.
Ben zaten oraya girmeyi hemen böyle bekliyordum da Özgür Bey bir yıl aşkın süredir zaten bu sürecin başladığını söylemişti, iddia etmişti ama Bahçeli'nin çıkışıyla başladı. Genelde de böyle çok tepki alacak şeyleri genelde MHP lideri Bahçeli açıklıyor.
Evet.
Böyle iktidara alan mı açıyor? O ilk tepkiyi göğüsleyip
Yoklama mı çekiyor?
İlk tepkiyi alıp
Hı hı.
rahatlatıyor mu? Bu değişimi zaten hani artık tabanı tarafından da artık anlaşılamıyor diye düşünüyorum. Neler oluyor?
bir Milliyetçi Hareket Partisi'nin söylemleri sizce bunlar olmalı mı? Çok tezatlık içerdiğini düşünüyorum ben kendi açımdan.
Şimdi onlar ama öyle güzel kolay yol bulmuşlar ki. Mesela Tayyip Erdoğan diyor ki ne istediler de vermedik. Hocam bitsin bu sıla hasreti gel deyince bir şey yok. Ama ondan sonra bunlar FETÖ'cü, bunlar bilmem neci deyince yani 10 sene önce bir tweet atılıyor. Onun attığı tweet'e kimse laf etmiyor veya işte bizim muhalif kanattansa hapise atılıyor veya yargılanıyor filan. Şimdi bunlar böyle bir kolaylığı bulmuşlar. Ama toplumu hala 10 yıl önce, 15 yıl önce, 5 yıl önceki gibi uyuklayan, uyuşmuş, artık he ne derse he he diyen böyle böyle insanların aklıyla alay ediyorlar. Hala bu cahilliği bu yüzden istiyorlar. Az önce köylerdeki okullar kapalı derken bu köy enstitüleri kapatıldığından beri böyle gidiyor.
Böyle.
Yani eğitimli toplum değil, bana biat eden toplum istedikleri için. Şimdi bunlar söyleyince nasılsa biz söyleyince kimse bir şey demiyor. Devlet Bahçeli İmralı'ya giderim dediği zaman bizim tabanımız gibi MHP'nin camlarını, ülkü ocaklarını basmadı, camlarını dökmedi. Yapmak lazım mı? Gene öyle yapmamak lazım. Ama azıcık onlara bir soru işareti olsun. Onlar nasıl kafalar estiği zaman yakıp yıkıyorlardı? Ben de diyorum ki artık zaten kendi tabanları da mutlu değil. Kabul etmiyorlar. Sinirleri bozuk diyorum size. Onun için anlatıyorum ya.
Tabii tabii.
Yani MHP'li olup da daha önceden bize gelip üye olan, oy veren, desteğini ifade eden o kadar çok insan var ki. Hani şunu söyleyeyim. Devlet Bahçeli önden bir yokluyor ortalığı, tepki nasıl, tepkiler filan. Cumhurbaşkanı ona bakıyor. Bazen topa çok sert giriyor, bazen hiç girmiyor, kenara çekiliyor.